Yatırım yapmak için çok paranız olması gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Aslında en büyük hata bu. Bugün size, az parayla bile nasıl yatırım yapabileceğinizi, nereden başlamanız gerektiğini ve hangi stratejilerin işe yaradığını adım adım göstereceğim. Eğer paranız az ama hayalleriniz büyükse, bu video tam size göre. Az parayla yatırım gerçeği. Yatırımın temeli büyük parayla değil, doğru planla başlar. Diyelim ki her ay sadece beş bin T L biriktiriyorsunuz. Bu parayı harcamak yerine doğru yere yönlendirirseniz, birkaç yıl içinde sizi şaşırtacak bir sermayeye dönüşebilir. Önemli olan ne kadar kazandığınız değil, ne kadarını doğru şekilde değerlendirdiğinizdir. Gerçeklik yatırımın mantığı. Önce şunu kabul edelim, yatırım zengin işi değil, sabır işi. Bugün beş bin T L, on bin T L gibi küçük miktarlarla başlayan insanlar, üç ila beş yıl sonra ciddi bir sermaye oluşturabiliyor. Nasıl mı? Parayı koruyarak, doğru yerlerde değerlendirmeyi öğrenerek. Yani mesele çok kazanmak değil, akıllı karar vermek. Risk ve strateji. Her yatırım kazanç kadar risk de taşır. Bu yüzden kısa vadeli kazanç yerine uzun vadeli düşünmek çok daha güvenlidir. Küçük birikimleri farklı alanlara bölmek sizi korur. Mesela bir kısmını dövizde tutup, bir kısmını arsa yatırımı gibi sabit varlıklarda değerlendirebilirsiniz. Strateji şu, az ama sürekli yatırım. Kazancınızı yeniden yatırıma dönüştürün. Gerçek hayattan örnek. Mesela Şarköy'de bundan dört yıl önce alınan yüz yetmiş beş bin liralık bir arsa, bugün iki milyon beş yüz bin liraya kadar çıktı. Yani doğru zamanda doğru yeri seçen yatırımcı, küçük bütçeyle büyük kazanç elde etti. Önemli olan fırsatları fark edebilmek. Çünkü yatırımda kazananlar en erken hareket edenlerdir. Unutmayın, yatırım yapmak için zengin olmayı beklemeyin. Zenginleşmek için yatırım yapmaya başlayın. Eğer bu video sana fikir verdiyse, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda, az parayla arsa yatırımı nasıl yapılır konusunu detaylı anlatacağım. Görüşmek üzere.